Merhaba arkadaşlar. Daha önceden sudoku bulmacası ile ilgili video yapmıştım. Sudoku bulmacasının ne olduğundan, faydalarından ve nasıl oynandığından bahsetmiştim. Bu videoda ise sizlerle beraber sudoku bulmacası çözeceğiz. Önceden hazırlamış olduğum sudoku bulmacası bu şekilde. Şu şekilde 9'luk karelere birden 9'a kadar sayıları yerleştiriyoruz. Önceden verilmiş bazı rakamlar var. Bu rakamlar bizim bulmacamızı çözmemize yardımcı olacaklar. Evet, şimdi çözmeye başlayalım. Önce birden başlayalım. Burada bir 1 var. Burada bir 1 var. Dolayısıyla bir burayı, bir burayı dolduruyor. Şu karede 1'i arayacağız. Burada da bir tane 1 var. O da burayı doldurduğuna göre 1, 1, 1 ve şurası 1 sayısı olacak. Bakalım 1 ile ilgili başka bulabilecek miyiz? 1, 1. Şu üçünden bir tanesi 1 olacak ama şu anda belli değil bu. O yüzden başka bir sayıya geçelim. 2'ye bakalım. Şurada bir 2 var. Burada bir 2 var. Burada bir 2 var. Şu üçünden biri 2 olacak. Ama 2 ile ilgili şu anda pek bir şey göremiyorum. 3'e bakalım. Burada 3'ümüz var. Şurada 3 var. 3 ile ilgili de pek göremedim. Onu da atlıyorum şimdilik. 4'e bakalım. 4 bir burada, bir burada var. Şurada bir 4'ümüz var. 4 burası, 4 burası. 4 buradan geliyor. Şu kare 4 olacak. Tamam. Şimdi burada 4, burada 4. Burada iki tane boş kare var. Bunlardan biri 4 olacak ama bunu bilemiyoruz. %50 şansımız var. Şurada bir 4'ü gördüm. Burada 4, 4. Şuradaki 9'luk karede 4 burada varsa burası 4 olacak. Buraya da 4 bulduk. 4, 4. Şu ikisinden biri 4 olacak ama bunu bilmiyoruz şu anda. %50 şansımız var. 5'e bakalım. 2 tane 5 burada var. 5 buradan geliyor. Şu ikisinden biri 5 olacak ama daha belli değil. Şurada var, burada var 5. Buradaki 5 ile geldiği zaman şuraya bir 5 koyacağız. Evet, şu 5'i bulduk. Şimdi şurada bir 5 var, burada 5 var. Şuradaki 9'luk karede 5'i bulmaya çalışalım. Şurada 5 var. Dolayısıyla bu burayı doldurdu. Bu burayı doldurdu. Bu 5 burayı doldurduğuna göre bu boş karede 5 olacak. Evet. Devam edelim. 5'ten devam edelim. 5 burayı doldurdu. Burayı doldurdu. Şu ikisinden biri 5 olacak. Şurada 5 varsa burası 5 gelecek.
Evet. Gene 5'ten devam edelim. 5 burada var, burada var. Dolayısıyla şu 3'ü 5 olamaz. Buradan bir 5 geliyor. Dolayısıyla burası da 5 olamaz. Şurası 5 olur ama. Evet. 5 ile ilgili zannedersem bütün 5'leri koyduk. 6'ya gelelim. Burada bir 6 var. Şurada bir 6 var. Ama birbirleriyle alakasız 6 bunlar. 7'ye bakalım. Şurada 7 var. Burada 7 var. Onunla ilgili de yok. Ama 8'de gördüm. 8, 8. Şuradaki 9'luk karede şu orta yer 8 olacak. Ondan sonra başka 8 var mı diye bakalım. Buralar daha belli değil. Burada başka 8 yok. 9, 9 dedik. Burada 9 varmış. Burada 9 varmış. Şu ikisini önceden doldurduğumuz için burasını tahmin etmemiz artık kolay. Burası 9 olacak. Oradan geldiğinden dolayı. Şimdi burada 9, burada 9 var. Şuradan bir 9 geliyor. Dolayısıyla şurası, şurası 9 olamaz. Ama burası 9 olabilir. Devam edelim. 9'dan başka var mı? 9. Şurada 9 eksik. Bu 9 sayesinde şu 3 kare olamıyor. Bu 9 sayesinde bu olamıyor. Geriye sadece bu kare kaldığına göre 9 burasıdır. Bu üçünden biri 9 olacak. Dolayısıyla şunlardan dolayı 9 olamıyor. Şu da şuradan 9 olamıyor. Burada buradan 9 olamıyor. Ortadaki kare 9 olacak. Evet, devam ediyorum. Şimdi 3 ile ilgili bakalım. Şurada bir 3 var. Burada bir 3 var. Şimdi buradaki 3 şu ikisinin 3 olmasını engelliyor. Dolayısıyla burada 3 olacak. Burada 3 olursa bu kısımda 3 olamaz. Burası daha önceden hata yaptığımız yer. Orası aslında boş. Bu 3'ten burası da 3 olamaz. Dolayısıyla şurası 3 olacak. Daha önceden 1, 1 vardı. Şurası da 1 olacak. İki kareyi bu şekilde bulmuş olduk. Şurada bir 6 var. Burası 6 olamaz dolayısıyla. Şurası 6 olacak. Burası 6 olursa artık burada bir kare boş kaldı. 1, 2 eksik. Şurası 2 olacak. Buraya 2 iyice belli şekilde 2 yapalım. Şu ikisinden biri 6 olacak. Buradaki 6'dan dolayı. Dolayısıyla burası 6 olursa şuradaki 9 karedeki 6 da burada olacaktır.
Burada sadece bir tane boş yer kaldı şu satırda. 1, 2, 3, 4, 5, 6 yani 8 eksikmiş. Evet, burada bulduk. Şimdi buradaki 2'den dolayı şu iki kutu 2 olamaz. Şuradaki iki kutudan biri 2 olacak. Burada da 2 vardı. Dolayısıyla burası 2 olamıyor. Burası 2 olamıyor. Şurası 2 oluyor. Burada 2 var. Burada 2 var. Burada 2 var. Tamam. Şimdi başka 2 var mı ona bakalım. Şurada 3 tane boş kare kaldı. Neler eksik orada? 3 eksik, 6 eksik ve 8 eksik. 6 burası olamıyor. Burası olamıyor. Şundan dolayı burası olamıyor. Bundan dolayı burası olamıyor. Dolayısıyla burası 6 olacak. 6, 6. Şu ikisinden biri 6 olacak. Şurası da 6'ymış. Dolayısıyla şurası 6 olacak. Yani 6, 6, 6. 6, 6, 6. Burası tamam. Şimdi şuradaki satırda 2 tane boş kare kaldı. Buradaki doldurulması gerekenler de 3 sayısıyla 1 sayısı. Şuradaki 9'lu karede 3 var. Dolayısıyla buraya 1 yazacağım. 3'ü de buraya yazacağım. Burası tamam. 3, 3. Buradaki boş kare 3 olacak. 3. Şurası 3 olamıyor. Burada 3'ünden biri 3 olacak. Dolayısıyla şuradaki şu sarı yerdeki boş karede 3. 7, 7. Dolayısıyla buradaki yerde şurası 7 olacak. 7, 7. Şu ikisinden biri 7 olacak. Hangisi 7 olabilir? Şurada mesela boş sadece bir kare kalmış ve buradaki sütunda hiç 7 sayısı kullanılmadığı için burası 7 olacak. Devam edelim. Şurada da sadece bir tane kare kalmış. 1, 2 yok burada da. 2'yi buraya yazdık. 2, 2. Şurası 2, burası 2, burası 2 oldu. Şimdi buradaki 9'lu karede hangi sayı eksik? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 eksik. Şurada 1 eksik, 4 eksik ve hangi sayı eksik? 8 eksik.
Bu kare 1 ve 4'ten dolayı olamıyor. Dolayısıyla burası 8 olacak. 8, 8. Bu boş yerde 8 oldu. Aşağı indirdim. Bir 8 burada, bir 8 burada. Bunu da aşağı indirince burası 8 olacak. 8. Şu üçünden biri 8 olacak. Zaten diğer 8'imiz burada. Burada sadece tek bir boş kare kaldı. Burası da 1 olacak. Buradaki 9 boş yerden de sadece 4 eksikti. Onu da buraya yazalım. 4, 4. Şu ikisinden biri 4. Ama daha belli değil. Şurada sadece bir tane eksik. 1, 2. Ne eksik? 3. 3'ü yukarı kaydırdığım zaman bu kare 3 olamıyor. Burada da zaten 3 yok. Burada da daha önceden yazılmamış. Dolayısıyla burası 3 oldu. 3, 3. Şöyle aşağı kaydırdım. Bunu da aşağı kaydırdım. Burada daha da 3'ü kullanmamış. Şurası 3 oldu. 3, 3, 3. Güzel. Şimdi buradaki 9'luda sadece bir boş kare var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 yok. Yazdık. 8. Buradan 8 geldi. Buradan 8 geldi. Şurası 8. Orayı da yaptık. Şimdi şuradaki yerde sadece bir sayı eksik. 1, 2, 3, 4, 5. Ne eksik? 6 eksik. 6, 6, 6 oldu. Şuradaki 9'u da sadece burası eksik. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ne eksikmiş? 7 eksikmiş. Şimdi bu 7'yi buraya çektim. Burası 7 olamayacak. Daha önceden de 7 yazılmamış buradaki 9'luya. Burası 7 olacak. 7'yi yazdık. Sadece bu boş kare kaldı. O da ne olabilir? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 var. Burası da 1 olabilir. 1, 1, şu ikisinden biri 1. Ama şuradan 1 geldiği için 1, 1 ve buradan da 1, şurası 1 olacak. Şurada sadece bir tane sayı kalmış. 1, 2, 3, 4, 5. Ne eksik? 7, 8, 9 varsa burada 6 eksik. 6, 6, şurası da 6 oldu. Şimdi burada sadece burası kaldı. 1, ne eksikmiş? 2 burada. 3, 4 eksikmiş. 4 burada. 4 burada. O zaman burası 4 olacak. Devam ediyorum. Şuradaki 9'luda sadece bir sayı eksik kaldı. O da hangi sayı diye bakarsak 1, 2 eksik.
2 burada, 2 burada, burası da 2 oldu. Evet arkadaşlar, böylece sudoku bulmacamızı bitirdik. Görmüş olduğunuz gibi sayılar aynı sayı gelmeyecek şekilde ve çakışmayacak bir şekilde yerlerine yerleştirildi. Böylece bulmacamızı doğru yapmış olduğumuzu anladık. Mesela örnek verelim. Burada 6 varsa burada 6 var, burada 6 var. Güzel, doğru. Burada 6 var, 6 var, 6 doğru. Burada 6, 6, 6 doğru. Bu şekilde hiçbir sayı birbiriyle çakışmıyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. İyi günler dilerim.